Hoş bulduk hocam. Hocam benim ikinci evliliğim. Ee, eşim gusül abdesti almıyor. Gusülsüz dolaşıyor ve hani Allah'a, kitaba, Kur'an'a e, küfür ediyor. Ne yapabilirim bunun için hocam? Çok döndürmeye çalıştım ama döndüremiyorum hocam.
Bu baştan beri mi böyleydi, sonradan mı oldu bu?
Hocam baştan belli böyleydi.
Şöyle diyelim, eşinle ilgili konuşmayayım. Genel konuşayım ama yazdıklarına göre konuşayım. Çünkü kişiyi tanımıyoruz ondan dolayı. Bir, bir, bir kişinin bir eşinin inancı yoksa, gusül abdestine inanmıyorsa, bakın gusül abdestsiz dolaşmak ayrı şey, günaha girer. Ben gusül abdestine inanmıyorum e, demek e, ayrı şey. Abdestsiz e, dolaşıyor, hakaret ediyor. Gusül abdesti almaya eşine müsaade etmiyor. İnancı da yoksa bundan koca olmaz, bundan Müslüman da olmaz. İslam dini oyun oyuncak değil tabii ki. Bu bir dindir. Bu dinin kırmızı çizgileri var. O çizgilerden birisi de küfür etmek, inanmamak, e, dini yok saymak veyahut da abdeste veya gusüle inanmamak. Bakın yapmamak demiyorum. Kişi cünüp gezer, cünüp gezdiği kadar günahına girer, yıkanır. Problem yok. Önemli olan cünüp gezdiği anda namaz vakti geçmesin. Bu önemli olan bu. Mesela e, örnek vereyim, e, bağışlayacağınızı ümit ederek. Geceleyin karı koca bir araya geldiler, birleştiler diyelim. E, uykuları geldi, yıkanamadılar. Sabah namazını geçmeyecek şekilde uyumalarında dini açıdan sakınca yok. Çünkü niyetleri yıkanmak biraz sonra. Yattılar bir iki saat, sonra kalktılar, yıkandılar. Namaza yetiştiler. Bundan dolayı günaha girmez. Ama namaza yetişmeyeceğini bilerek yatarlarsa günaha girerler. İkisi de yıkanmaları gerekiyor namaz vaktini aşmamak için.